Merhaba sevgili koçlar. Oğlak Burcu'nda doğacak yeni ay ile birlikte kariyer yaşamınızda toplum önündeki statünüzü etkileyecek yeni gelişmeler meydana gelebilir. Yaşamınızdaki otorite kavramları ve aile büyükleriyle ilgili sorumluluklar daha fazla gündeminizde olabilir. Bugün yirmi iki Aralık iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Güneş bugün Oğlak Burcu'na geçecek. Önümüzdeki dönem yaşamımızda daha ciddi ve kararlı enerjiler hakim olurken iş, kariyer ve görevlerimizi ön plana alabiliriz. Ay sıfır üç yirmi altıda Oğlak Burcu'na geçecek. Ay ve Güneş sıfır üç otuz altıda birleşecek ve sıfır derece Oğlak Burcu'nda yeni ay doğacak. Bu yeni ay ile birlikte gelecekle ilgili hedeflerimizi belirleyebilir, gerekli girişimlerde bulunabiliriz. İş veya özel yaşamımızda yeni sorumluluklar almamız gerekebilir.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz